Anlamak deyince herkese göre anlama değişiyor. Bazen biri bir sefer dinler ve anlar, bazen biri beş sefer dinler ancak anlayabiliyor. Bunun da tedbirini aldık. Bütün sohbetler, bütün Esmaül Hüsna, imanla ilgili, evet, bütün anlattıklarımız, İslam'la, ihsanla ilgili anlattıklarımız, evet, aynı şekilde Kur'an'ın tefsiri, hepsi kayıt altındadır. İsteyen istediği kadar dinleyebilir. Yalnız şunu söyleyeyim, dinlemenin de bir usulü vardır. İnsan kendini anlamamış, kendini bilmiyor ve kendini tanımıyor. Eğer dinlerken tek seferlik bir hakkı olduğunu bilirse, bir sefer dinlersin, bir daha dinleme imkanın yoktur. Bir sefer dinleyip anlatman gerekir, anlayıp anlatman gerekir dense ne yapar? Ona göre dinler. Anlatması gerekmediğini biliyor, sorunun sorulmayacağını biliyor. Dolayısıyla gönlünü toparlayıp onu dinleyemiyor. Ayetleri dinlerken benim bir sefer dinleme hakkım var dememiz gerekir. Bunu dinledikten sonra benim bunu anlamam gerekiyor, gerektiğinde anlatmam gerekiyor. Bu konuda sorulan her soruya cevap vermem gerekiyor derse görür ki gönül alemini toparlamış ve bir sefer dinlemekle onu anlar. Kendi üzerimden anlatmıştım. Ben de hocamı yaklaşık 1,5 saat dinledim. 1,5 saat. Genel olarak sohbet ediyor. 1,5 saat dinledim. Yaklaşık olarak. Yeminle söylüyorum, kelimesi kelimesine ne söylemiş aynen tekrar edebilirim. Ama mesela o anda benimle beraber olan arkadaşlar da vardır. Onlar da kendine göre anlatıyor. Yani üç kelimesi doğru, dördüncü kelimeye bakıyorum ki yanlıştır. Onun kullandığı kelime değildir yani. Kendine göre kelime oraya ilave ediyor. Niye öyle dinledim?
Benim söylediğim şekilde eğer dinlerse arkadaşlar, görecekler ki onlar da aynı şekilde onu alır. Çünkü ebedi hayatım söz konusu. Her kelimesi bana lazım. Allah'a giderken bu yolculuk esnasında bana lazım. Eğer bir de okunan Allah'ın ayeti ise nasıl dinlemek lazım? Onu nasıl ezberlemek lazım? Bir kere söylendiğinde, bir kere okuduğumuzda ya da dinlediğimizde onu almamız lazım. Eğer benim bunu anlamam lazım, yetmez, aynısını anlatmam lazım. Bu konuyla ilgili hangi soru sorulursa sorulsun, benim buna cevap vermem lazım derse dinler. Dinler ve anlar. Yoksa 10 senede dinlese, 10. sene sorsanız, hadi Allah'ın ayetlerini anlat. Yani yarısını anlatır, ikinci yarısına geldiğinde bakıyorsun ki anlatamıyor. Niye? Dinleyememiş. İsterseniz kendi aranızda bir deneme yapın, biri bir ayet okusun, siz de öyle dinleyin. Bak nasıl ezberliyorsun. Yani Allah'ın sana verdiği kabiliyeti kullanman gerekiyor. Onun için bunu anlattım. Kabiliyetimizi kullanmıyoruz. Kendimizi tanımıyoruz. Yani ne diyoruz? Ben anlamadım deyip geçiştiriyoruz. Yorulmuyoruz. Bütün hayatımız boyunca Allah'ın bütün ayetleri bize lazım. Kelime kelime öğrenmesek de mutlaka mana itibariyle onu anlamamız lazım.